Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık, aylık burç bakımınızı yapıyorum. EBCED hesabı yüzyıllardır var ve uygulanıyor. EBCED hesabı Osmanlı'da bile kullanılıyordu. Padişahlar ve cariyeler her konuda ama her konuda EBCED hesabına başvururlardı. EBCED hesabından çıkan sonuca göre hareket edilirdi. EBCED hesabı güvenilir, doğru sonuçları bildiren ilim dalıdır. EBCED hesabını yaparak burç yorumlarınızın özetini çıkarıp sizlere okuyorum. Anlaşılır bir dille sunmaya çalışıyorum. Kısa sürede beğenildik. Abone sayımız arttı. Yakınlarınıza kanalımızdan bahsetmenizi, tanıtmanızı rica ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim sevgili dostlar. Sevgili akrepler, Mayıs ayında daha mücadeleci, hırslı olmanız gerekecek. Yılmadan sorunların üstüne üstüne gitmelisiniz. Mayıs ayında küllerinizden yeniden doğacaksınız. Konulara inanarak, kendinize güvenerek başlayacaksınız. Hayatınızın içinde gelişecek tehlikeleri hafif atlatma çabanız olacak. Ailenizle ilgili, işinizle ilgili, ortağınızla ilgili ya da duygusal konulardaki yaşanacak sorunlar sebebiyle bu ay daha dikkatli, dinamik olmalısınız. Sevgili akrepler, maddi konularda hata yapmamak için çevrenizdeki güvendiğiniz ve tecrübelerine inandığınız kişilerle danışmaktan kaçınmayın. Dostlarınızın faydasını göreceksiniz. Akrepler Mayıs'ın ilk haftası biraz daha fazla dikkatli olmalılar. Fakat korkmayın, ilerleyin, planlarınızı, projelerinizi gerçekleştirin. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapacaksınız. Mayıs ayı size fırsatlar sunacak. Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren işinizde, ikili ilişkilerinizde, evlilik konularında güzel oluşmalara hazırlıklı olun. Lüzumsuz harcamalarınızı kısarsanız bu ay güzel yatırımlar yapacaksınız. Bazı akrepler uzun sürecek yeni ilişkiye hazır olun. Bazı akrepler de evlilik hazırlığı yapacaklar. Sevgili akrepler, eşinizden ya da sevgilinizden gereken yardım desteği alacaksınız. Ve ailenizdeki psikolojik sıkıntı içinde olan kişiye anlayışla yaklaşmanızı öneriyorum. Maddi konular sebebiyle baskı ve sıkıntılardan çok yakında kurtulacaksınız. Sadece biraz çaba sarf edin. Borçlarınızla ilgili ödeme planları yapacaksınız.
Ve boşanmak isteyen akrepler, Mayıs ayı sizin için yeni kararlar aldıracak. Öyle bir aydasınız. Haydi hayırlısı diyorum. Bir kısım akrepler eski sevgiliniz aklınızı çelmesin, sizi tekrar kandırmasına müsaade etmeyin. Tekrar üzülebilirsiniz. Uzun süredir evlilik bekleyen akrepler, sevgilinize tepkinizi gösterin. Saf saf beklemek doğru değil. Kararlı şekilde tepki gösterirseniz sonuç güzel olacak. Akrepler ayın 17'sinden sonra şanslı bir döneme giriyorlar. Şaşırtıcı gelişmelere hazırlıklı olun. Ev, arsa, araba alma planları olan akrepler tam zamanı. Yatırım amaçlı alımlara uygun zamandasınız. Bazı akrepler eşleriyle ya da sevgilisiyle gezi tatil planlayacaklar. Sevgili akrepler, eşinizle ortak plan yaparak beraber girişimlerinizle güzel paralar kazanacaksınız. Ne güzel. Akrepler bu ay ilişkilerine daha çok sahip çıkacaklar. Size gizli gizli düşmanlık besleyen kişilere ders vermek isteyeceksiniz. İş yerinizdeki rekabet ortamı sizi yoracak, bunaltacak. İzin yapmanızı öneririm. Bazı akreplerin geçmişte yaşadıkları olumsuzlukların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Sürpriz ödeme canınızı sıkabilir. Yani yeni bir sürpriz ödeme çıkacak. Aile içindeki fikir ayrılıkları sebebiyle tartışmalar yaşanacak. Akreplerin aşk hayatlarında yeni bir dönem başlıyor. Yeni aşklar, aşkla ilgili yeni fikirler, aşkta yeni girişimler, anlaşmalar yaşanacak. Güzel bir aydasınız. İşinde mutlu olmayan akrepler iş değişikliği düşünebilir. Akrepler Mayıs ayında yeni gelir kaynakları için araştırma yapacaklar. Bu konuda önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Mayıs ayında para kazanmak gündeminiz olacak. Maddi rahatlama çabanız olacak. Çok az akrep ilişkileriyle ilgili zor günlerden geçecekler. Çabaları nasıl sonuçlanacak belirsiz. Sevgili akrepler, eşinizle ya da sevgilinizle yaşadığınız sorunlar üçüncü kişiden kaynaklanıyor. Benden söylemesi. Bir kısım akrepler eşine ya da sevgilisine olan güvensizliği sebebiyle ilişkisinde sorun yaşayacaklar. Bekar akreplerin bir kısmı da hoşlandıkları kişiye kendilerini göstermek, beğendirmek çabası içinde olacaklar. İyi de olacak bu. Akreplerin yeni aşkları romantik devam edecek ya da eğlenceli maceralı yürüyecek o yeni aşkları. Akrepler bu ay ilişkilerinde sürpriz gelişmelerle ayakları yerden kesilecek. Gelelim sevgili dostlar, sizlere bu ay Allah'ın isimlerinden olan 3 zikir vereceğim.
Bu ay bu zikirler size lazım olacak. Bana hak vereceksiniz. Birinci zikir Es-Selam. Manası her türlü tehlikeden selamete çıkaran. İkinci zikir El-Gaffar. Manası günahları örten, çok mağfiret eden. Üçüncü zikir El-Rezzak. Manası bütün mahlukatın rızkını veren, yani kazancını veren. Çok fazla ihsan eden. İhsanın manası da iyi davranan, iyilik eden, bağışlayandır. Bu Allah'ın isimlerini günde 100 kere okuyun. Faydasını göreceksiniz. Bu size bu ay gerekecek sevgili dostlarım. Sevgili dostlar, bir de evinizde, iş yerinizde adını vereceğim tütsüleri yakın. Bunların faydaları negatif enerjiyi yok edecek. Ve cinleri, ifrit cinleri uzaklaştıracaksınız evinizden, iş yerinizden. Tütsülerin ismi defne yaprağı, adaçayı, üzerlik odu, sandal ağacı, sedir, öd ağacı, günlük, misk. Bunlar bir kısmı. Sevgili dostlar, lütfen kanalıma abone olun, beğeni yapın. Gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim.